Iron Man'in olduğu kocaman bir alan belirlediler.
Ben ayım anne.
Aha, Iron Man.
Ayım.
Iron Man yukarıda, bir üst katta. O çok güçlü, çok güçlü, çok çok güçlü ateş ediyor. Kartın özelliği bu. Ayrıca sizi uçurabiliyor. Bak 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 bak.
Ben uçtum.
Iron Man'in kostümleri var burada.
Ben evet.
Evi komple patlattı. Merhaba arkadaşlar, Joy Of Game kanalına hepiniz hoş geldiniz. Fortnite'da yeni bir güncelleme geldi. Tam 11 GB boyutunda. Iron Man Stark Industries eklendi. Doktor Doom'dan sonra Iron Man'i de öldürmeniz gerekiyor. Iron Man'in özelliklerini alabiliyorsunuz. Farklı özellikler geldi.
Babacığım senden sonra ben söyleyeyim.
Tabii söyle bakayım.
Sen söyle ben söyleyeyim.
Tamam, benim söylemem bitti.
Tamam. Bir de Iron Man'i ben ödeyeceğim. Bütün adamları ödeyeceğim. Büyük büyük büyücüyü babama vereceğim. En iyi büyücüsünü de ben de bırakacağım.
Evet, doğru. Rüzgar'ın karakteri yeşil maske arkadaşlar, bildiğiniz gibi.
Baba.
Evet, Stark Industries'i burada. Oraya doğru gideceğiz oğlum. Uzağız biraz ama yapacak bir şey yok. Buradan doğru uçmaya başlayacağız.
Oo, adamlar.
Haritayı değiştirdiler arkadaşlar. Harita farklılaştı artık. Iron Man'in olduğu kocaman bir alan belirlediler. Orayı sızacağız. Ve Iron Man'i öldürüp...
Baba. Ben sanırım oraya gidemeyeceğim.
Efendim babacığım. Tamam, ben beklerim seni. Bir tane silah bulabildim.
Geliyorum.
Tamam, gel oğlum.
Hoppaya cuppaya.
Oo.
Ben de bir şey yapabildim.
Biri hemen ateş etmeye başladı.
Robot mu? <laughs> Robot sanıyorum. Geliyorum yanına.
Amma da uzun sürdü ölmesi. Canımı da yedi.
Canım kaçmıyor.
Güzel bak, pompa tüfek alabildik bir tane. Canımı doldurayım.
Öldüm.
Geliyorum, kurtaracağım şimdi seni. Geliyorum.
Iron Man'in arkasını neden bilmiyorsun? Bu adamlar burada.
Aldım kartını.
Tamam.
Siyah atabilir misin bana?
Tamam, bir tanesi öldü. Bekle açacağım.
Siyah atabilir misin?
Bekle açacağım. Şu robotları bir kendime tarafıma doğru çekeyim.
Tamam bekle. Uyandırıyorum seni. Silahları topla, hemen kendine silah topla. Neden? Bak buralar silah dolu her yer. Gel. Biraz kendimize robot bulalım. Evet, bir tane daha robot aldım ben. Dur robotları kendi tarafımıza çekelim. İlk seçmem lazım bir tane. Yukarıda biri var.
Çocuğu ayı ben.
Aha, Iron Man.
Ayı mı?
Iron Man yukarıda, bir üst katta.
Hı.
Gel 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 gel. Gel yanıma gel. Burada. Bak bak burada.
Hı.
O çok güçlü, çok güçlü, çok çok güçlü ateş ediyor.
Geliyor.
Beni öldürecek. Bütün canımı aldı. Öldürebildin mi?
Bak bak. Nerede?
Buradaydı.
Hayır. Ben öldürüyorum sürekli.
Nerede görebiliyor musun?
Benden korkuyor.
Aa, aşağıda aşağıda aşağıda. Yine ateş edecek, yine ateş ediyor, yine ateş ediyor. Neredesin? Neredesin, neredesin, neredesin? Gel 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 gel. Gel gel göstereyim, gel gel gel.
Oraya mı girdi?
Bak bak, aha burada ölmüş. Bizim robotlar öldürmüş. Evet.
Ay!
O.
Bana ver onu.
Hemen veriyorum, hemen vereceğim. Bekle biraz. Bir özelliğine bakıp veriyorum hemen. Arkadaşlar birinci kartın özelliği bu. Ayrıca sizi uçurabiliyor.
Yey! Bu gel.
Ellerinden ateş ediyor. Diğer kartın özelliği de bu arkadaşlar. Göbeğinden ateş atıyor. Çok güçlü bir ateşi var arkadaşlar. Gel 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 gel. Ho, bak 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 bak.
Ben uçtum.
Iron Man'in kostümleri var burada.
Geleyim mi?
Iron Man'in gerçek kostümleri.
Geleyim mi?
Çok iyi. Gel bakayım. Arkadaşlar kanalımıza abone olmadıysanız bu arada abone olmayı unutmayın.
Ama sana siyah hayvan oynayacağım.
Fortnite oynamaya devam edeceğiz. Farklı oyunlar da oynuyoruz. Rüzgar kasa buradaymış. Iron Man'in gizli kasası. Bakalım bunun içinde neler var. O aman tanrım. Her yer dolu. Oo, her yer dolu, her yer dolu.
Wow.
Ben bir tane Iron Man arabası alıp geliyorum yanına. Sen orada canını topla, iksir iç. Ben de Iron Man arabası alıp geliyorum.
Hı.
Iron Man'in kendi arabası burada. Onu getiriyorum sana. Oo, çok güzel gidiyor bir de.
Oyuna girdim.
Gel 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 gel. Götüreceğim ben seni. Onu bırakma. Özel gücünü bırakma.
Ben evet.
Çok çok güzelsin oğlum. Ama ben çıkamadım bir türlü. Tamam, çıktım. Canımız azaldı.
Ben seni seçtim.
Hayır. Çok fena açtık. Tamamdır, kurtulduk.
Ha.
Ama canımızı toplamamız lazım.
Dur.
Burada. Ateş et ona.
Senin odamından önce. Hey, sen bunları aldın.
Tamam, öldü.
Ha.
Çok güzel. Arabamızı mahvetti ama. Hadi gel gidelim. Bak şimdi evi nasıl patlatacağım bak.
Oo.
Evi komple patlattım.
Ben de patlatayım.
Evet, seninki de patlatıyor. Senin uçma özelliğin var.
Uçtum.
Harcama ama gel. Gel gel gel, gidiyoruz gidiyoruz. Gel adamları...
Bu da sınırsız baba. Oy.
Tamam. Sınırsız biliyorum ama uçma özelliğini harcama ki adamlar geldiğinde kalmayalım öyle. Bir de şu adamları bulalım artık, neredeler.
Diyorum ben.
Burası ne? Burası da değişmiş.
Evet.
Bak burası eskiden böyle değildi.
Doğru. Evet.
Ne yazıyor?
Tek havayı.
Vay, Kahramanlar Parkı diyor.
Kahramanlar. Çok güzel.
Adam var, adam var.
Öldü mü?
Hayır. Ateş ediyor mu göremiyorum. Adamı öldür.
Öldüm. Oo.
Hayır, ben de öldüm.
Tekrar, tekrar, tekrar. Çok güzel.
Tamam, dur.